Nereye gidersen git, eğer seni üzen, yıpratan her ne varsa geride bıraktıklarını da yanında götürüyorsan eğer, orada da kendine kavga etmeye devam ediyorsan, o gittiğin yerde de mutlu olamazsın. Hani dersin ya bazen, ay yeter alıp başımı çekip gideceğim buralardan. İşte o an hangi başını alıp çekip gittiğine, hangi bakış açınla yola çıktığına çok iyi bak. İç huzurun esaslı anlamını bil işte. Başkalarından medet umarak, boş beklentileriyle başkalarına bağlanarak asla güçlü ve kendin olamazsın. Ve unutma ki böyle yaparak sadece ve çoğunlukla da yarı yolda kalırsın. Unutma, sen kendi içinde mutlu değilsen, önce kendini mutlu edemiyorsan, ne hasretini çektiğin o muhteşem sevgili, ne almayı hayal ettiğin ev, araba, şu bu, ne etrafındaki insanlar seni mutlu etmeye yetmez. Sadece zannedersin mutlu olduğunu. Ama an gelir, hiçbirinin senin öz mutluluğun diğer yarısını tamamlayamadığını fark edersin. Neden mi? Hep bir şeyler eksiktir sana göre. O eksiklik de ancak senin iç dünyandaki gerçeklerinle şekillenir. Senin gerçekte ne istediğinle, kendini ne kadar tanıdığınla ve evet kendini ne kadar sevdiğinle. Kısaca özünle. Düşüncelerini nelere odakladığına iyi bak. Hangi düşüncelerinin gerçeğini yaşadığına. Eğer sadece söylenip hayıflanıyorsan bu hayatta ve yerinde sayıyorsan, geçmişin kelepçeleri bileklerini sıksa da söküp at onları. Eğer atamıyorsan, kendi kuyruğunla bile kavga ediyorsan, kimseye de bunların yükünü yükleme. Ne seçtiysen sen seçtin. Eğer bulunduğun anda, bulunduğun yerde, bulunduğun vaziyette mutlu değilsen, özlemini çektiğin ne varsa, onlar için de seçim yapma seçeneğin her zaman var. Ancak sen istersen. Çok severim şu sözü. Her tercih bir vazgeçiştir. Hayatında neyi değiştirmeye direniyorsan, belki de o senin tekamülündür.